Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımızda güzel bir portakal suyu yapacağız. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Çok pratik bir tarif. Ramazan bayramının yaklaştığı şu günlerde ve havaların ısındığı şu günlerde e, evinizde severek içeceğiniz bir içecek olacak. Doğal bir içecek. Hemen vakit kaybetmeden malzemelerimi sayıyorum. dört tane portakal, bir adet limon, yarım çay kaşığı limon tuzu, üç buçuk su bardağı şeker. Malzemelerimi kestikten sonra robota atacağım ve onları püre haline getirmemde yardımcı olacak aşağı yukarı bir çay bardağı su kullanacağım. Daha sonra da meyve suyumuzun suyunu ekleyeceğiz. Posasını aldıktan sonra beş litre kadar da su kullanacağız arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Portakallarımızı kabuğuyla beraber atacağız arkadaşlar. Tabii ki öncelikle saplarını alın mutlaka ve çekirdeklerini de alacağız. Doğrarken de çekirdeklerini alacağım. Çekirdeklerini almazsanız meyve suyunuz acı bir tatta olur. Bu şekilde zaten çekirdekleri görünüyor doğrarken çıkartacaksınız. Portakallarımızı ve limonu halka halka doğradık. Çekirdeklerini çıkarttık. Şimdi mutfak robotumuza atıp rondosunda parçalayacağız ve biraz da parçalama işleminde su ekleyeceğim. Parçalama işlemimiz tamamlandı. Şimdi e, püremizi süzgece alacağım. Süzeceğim arkadaşlar. Şimdi rondodan geçirdiğimiz portakallarımızı ve limonu süzgeçten geçireceğiz ve posasını alacağız. İçinde kalan parçaları arkadaşlar orada bırakmamak için biraz su koydum ve çalkaladım. Onu da bu şekilde süzgeçten geçiriyorum. Süzgeçteki posayı bir kaşık yardımıyla bastırarak özünü ve suyunu arkadaşlar aşağıya akıtıyorum. Portakalların ve limonun özünün tamamen e, içeceğimize geçmesi için arkadaşlar bunun üzerinden biraz daha su ilave ederek aynı işleme devam ediyorum.
Posasındaki suyu alma işlemimiz tamamlandı. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini tıklayarak da gelecek olan tüm videolardan haberdar olmayı unutmayın. Yarım çay kaşığı limon tuzu atıyorum. üç buçuk su bardağı şeker atıyorum. Ve çırpma teli yardımıyla iyice eritiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz rengi çok güzel oldu. Sapsarı, tam bir meyve suyu kıvamında. Çok lezzetli görünüyor. Bunun üzerine e, zaten posasını alırken aşağı yukarı bir litre su ekledim. E, dört litre daha su ekleyeceğim. Toplamda beş litre meyve suyu çıkıyor arkadaşlar bu tariften. Tarifimizi tamamladık arkadaşlar. Mehmet Akif, portakal suyu nasıl olmuş babacığım?
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Çok güzel görünüyor. Çok lezzetli bir içecek oldu gerçekten. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi yaptığımız bu meyve suyunu isterseniz şişeye ya da sürahiye koyarak dolaba atın. İftarda ve sahurda buz gibi içebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi ve bildirim zilini açarak gelecek olan yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.